Merhaba canlarım. Bugün tekrar bir daha video başlatıyorum. Neden? Çünkü köydeyken dolu dolu geçirmek istiyorum.
Git lan.
Hani tekrar bir tane daha video oluşturayım. Çünkü hani köye gidip gelmek biraz zor oluyor.
Gitme.
Bugün iki üç tane video çektim.
Bunun tadına bakmak istemiyorsun eğer.
Büyük ihtimal hepsinde aynı kıyafetten olacağım.
Git. Git.
Olsun.
Git.
Bir daha video çekelim dedik. Hani akşam yemeğine yakın iftar yemeğimizi böyle biraz bahçede uğraşacağız.
Gidin.
Onları çekelim. Bir de iftar menümüzü çekelim dedik. Bir video daha oluşturalım. Biliyorsunuz ki videolarımı uzun çekemiyorum yüklemekten dolayı.
Gidin.
Hani on dakika on dakika oluyor. otuz kırk dakika olacağına on dakika atıyorum.
Dev sen de git.
iki üç video olarak atıyorum. Şöyle şuna bak <laughs> anne, şunu bir çekin. <laughs> Şunu bir çek.
Düştü düştü.
Korku neyi? Nasıl korkuyor? Yaptığına ne bakma.
Yusuf yanına giremedi az önce, biz kuzuyu emzirmeye tuttuk.
Yusuf. Anne orada nasıl naneler var?
O naneleri ben stillediydim Emoş.
Onlardan toplayıp naneli şey yapıyor. Aa, limonata yapacaktık yani. Babama sen niye kola al dedin adama?
Aa Essa. Unuttum ben limonatayı.
Anam yapaydık.
Aman tüh. Yine yaparız.
Şimdi içerdik yemeğin yanında.
Tamam yine şimdi içilmez mi? Yapılmaz mı hemen?
Yapılır da kola alacak ya babam.
Olsun, kolay çocuklar içerse içer, içmezse limonatadan içerik.
Tüh. Sağlıksız, keşke almayaydı. Şöyle şunlardan toplayacağım arkadaşlar. Ben bunları çok severim, ekşi otu. Televizyonun karşısına oturup şu leğenini alırım şöyle, yanıma bir de tuz. Çerez yer gibi ben bunu yerim. Çok severim. Bunu da eve götüreceğim. Biraz toplayayım da akşam da yerik.
Hadi.
Kokundan kokundan al. Geri çatlar, kokundan al.
Kokudan al. Koktan mı kesin?
He he. Oradan değil. Tatabandan gaz değil mi?
Çok çok çok
Çok toplu o abla.
Tamam anneciğim, hep toplasın ablan hep.
Aman yediler.
Tamam, burada var takacak zaten.
He, hep topla diyorum ya.
Aman.
Biraz acıcığını ben götürsem yeter kan. Akşam burada yerik kalan mı?
Çokça az topla. Bileğini sen götür, kalan da bırak alsın. Daha çok olur burada.
Yok yok. Ayıptan. Ay git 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 git.
Yok o ona gelemiyor. O da tilden yiyemez ki.
Lütfen yiyelim bizim ekşi otlarımızı.
O benim otlayımı yedi.
Koyunlara yakın yerde duruyor ama arkadaşlar bakın şöyle tertemiz. Hani bazıları huylanır ya.
Yok canım, arasında tel var.
Dibinde ahır var diye bak ama tertemiz, hiçbir tane bir şey yok.
Tel baksana.
Uzan, uzanamıyor bile onlar.
Onlar uzanamaz. Uzansalar zaten hep yerler buradan.
Oranın pasağı da bu tarafa gelmiyor. Bakın tertemiz. Hani samanın saçkısı gelir ya. Hiç gelmiyor.
Saman saçkı orada ne gezer, orada bir şey yok ki. Kendi kendi kubilleri var, tersleri işedikleri.
Hiçbir şey yok. Tertemiz. Zaten onlar az bir
Onlar da ayaklarıyla bastıkları yere kalıyor yerde.
Yani temiz.
Aynen.
Asla aklınıza kötü bir şey gelmesin. Pis yerine demeyin.
Nasıl emziriyor şu kuz annesi.
Hani hep mi biçeyim şöyle? Ben biçmeyi beceremiyorum ama.
He anneciğim biç. Niye o bıçağın küçük mü ne?
Sen mi biçsin?
Otlayı bayağı.
Hı? Ben kamerayı sen mi çeksen?
Büyük bıçak mı getirseydik?
Getir ben kamerayı tüm de sen çek anne.
Hı.
Ben bugün yeterince kamerada göründüm. Gel.
O zaman kafamı çekme.
Tamam.
Ben geleyim.
Ama kafanı kapatsaydın ya. Sen kapat yine de.
Bugün bir de akşam iftar menümüzü çekelim. Bugünkü videomuz da böyle olsun. İftara bugün yemek yapmadık. Ah, yemeğimiz bugün hazır. <laughs>
Aynen öyle. Ekmek yaptık bugün.
Bugün etli ekmek canımız istedi. Dün söyledik babama, o da hemen bugün gitti yaptırmaya.
Hadi hepiniz yiyin.
Birazdan gelir.
Size bedavaya var.
Ne desek yaptırır gelir.
Bedavaya ot.
Dayanamaz o. Sen kafanı kapatsaydın. <laughs> Kapat da. Hah.
Boynum aç.
Kuzu sakinliği.
He.
Ah, bu sakinleriymiş.
Kuzulara ne kadar ot attı şöyle.
Baka bak.
Koparttı koparttı attı otları.
Koyun halka de.
Anne bak hele nasıl büyümüş şurada naneler.
Ne?
Şöyle bir göstereyim hele naneleri.
Oyun halkı.
Bunu var ya limonata yap içine atıyorlar böyle bardağın.
Şimdi
Çok sağlıklıymış ya.
Limonatanın içine de mi oluyor?
He.
Ben onları geçen sene Emine halamın bahçesinden getirdiydim.
Nasıl güzel kokuyor.
Büyük ileğin getirsin de.
Olsun bir çelik ya, bir şey olmaz.
ben burayı açmayı öğrendim.
Şuradan birkaç parça da nane koparalım.
Kokar.
Ana, burası açılıyormuş.
Anne nerelerini hep açıyor.
Ha?
Kapılar nerelerini açıyor sen hiç görmüyorsun.
Neresi şurasını mı?
He.
Açsın canım. Yusuf'um yaparsa her şeyi haklıdır o. Yapsın.
Şöyle biçelim. Oruçlu olunca canımız da her şeyi istiyor vallahi. Nasıl bakıyor davallar bu tarafa bu tarafa.
Bunlar da ot verecekler mi diye bakıyorlar.
Ben onları, onlar bizim, on, bizim kuzumuzun açılıyor.
O zaman arkadaşlar ben kameramı kapatayım, anneme ben de yardım edeyim. Çünkü iftar vakti bayağı bir yaklaştı.
Oo, ben doyuyorum. Ben,
İftar hazırlıklarında tekrardan görüşelim.
oo doymuş.
Arkadaşlar biz evimize girdik. İftar hazırlığımıza başladık. Ayran yapıyor annem. Babam da etli ekmek yaptırdığını söylemiştik. Hani canınız ummasın oruç günü. Gitti daha gelemedi. Sıra bekliyormuş. Aradık biraz önce. Oruç açmaya kaç dakika var? yirmi.
yirmi dakika var.
yirmi dakika kalmış e, ezanın okunmasına. Daha babam gelemedi.
Sıra çokmuş.
Sıra çokmuş.
Aradık.
Biraz erken gitse aslında daha iyi de adam altta gelin demiş.
Aynen.
Altıda gitti hala sıra bekliyor. Yani bir, bir saatten fazladır sıra bekliyor orada. Biz de babam gelene kadar işte bardaklarımızı hazırlayalım, ayranımızı yapalım dedik. Birazdan gelir soframıza koyarız. Şöyle geleneksel sürahilerimizde ayran yapıyor.
Geliyor.
Şöyle açayım da bir göstereyim içini.
Kaan'cığım şunları götürebilir misin aşkım?
Dur. Ön kameraya biraz sıkıntı.
Al canım.
Ha. Şöyle ayranımızı yaptık.
Ya bunu yemeyeceğim. Yok akşam olur.
Koyuyordum anne bu.
Hey anneciğim.
Nasıl iyi kokuyor.
Ama burası soğuk iyi. He. Burcu burcu koktu.
Şöyle ekşi otlarımızı da şöyle göstereyim bana nasıl elimi kattı. Ekşi otlarımızı da şöyle topladık hepsini. Bir poşette şöyle topladık. Bunu ben giderken götüreceğim. Şunu da Kaan'ım yiyecek. Canı istedi.
Aynen.
Şunlar da dünkü çıktıklarımız.
Bunlar da dünkü çıtlıklarımız.
Bunlar da Cansular toplamışlar. Onlar verdiler de. Çok güzeldi.
He.
Dün yedik. Ellerine kollarına sağlık.
Ellerine sağlık. Çok güzeldi vallahi ıslak. Toplamışlar, zahmet çekmişler.
Zahmet çekmişler vallahi gitmişler.
He.
Ben şöyle ekşi otu daha çok severim. Şunu tuzla oturup yemeyi çok severim de.
Şöyle poşetledik işte. Öyle bakalım sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz? İftar hazırlıklarında menülerde neler var? Biz çok zorlanıyoruz vallahi yemek fikirlerini bulurken arkadaşlar. Bayağı zorlanıyor yani.
Herkes mi öyle acaba?
Yani herkes öyledir bence. Ta gündüzden başlıyor e, yemek fikri aramaya. İki gündür de aynı yemeği, aynı kazak. Hep aynı anda çekiliyor gibi oluyor ne videolar bak hele.
Aynen.
Vallahi ben gelirken bu sefer güzel kıyafetlerimi getirmiştim. Hani Cansu'yla gidecektim ya. İyi iyi kıyafetlerimi getirmiştim. Evin içinde dururken de giyemiyorum. Çünkü kirleniyor. Yani çocuk var. İşte dışarı çıkıp içeri giriyor.
Aynen.
O yüzden de bir tane tonik getirmiştim. Onu giyiyorum. İki gündür ama gömlek değil yani. Gömleklerim falan var. Hepsini getirdim. Yıkadık şimdi de. Çamaşır serdik. Montlarımızı falan attık. İşte öyle. Temizlik yaptık. İşleri bitirdik. Şimdi de yemeğimizi yiyeceğiz. Limon mu keseceğim?
Hı hı. Limon dilimleyelim yanına.
Babam inşallah gelirse yemek yiyeceğiz biz bugün.
Aynen, orucumuzu açacak inşallah.
Vallahi daha gelemedi. Bakalım ne zaman gelir.
Gelir inşallah.
Ya inşallah gelir. Sen ne gördün, ne ettin anacığım? Anlat bakalım.
Vallahi ne yapsın anacığım, kurban olduğum. Sizinle zaman geçiriyordum işte. Sen de gidiyorsun, bugün bitiyor günün.
Bitiyor evet. Sayılı gün çabuk geçer derler.
He.
Geldiğimden gittiğim bir oluyor.
Vallahi.
Yüzümüz nasıl kara çıkıyor? Şöyle mi çekilsek?
Şeyden ama şu lambadan.
Ha? Anam şöyle nasıl iyi çıktı bak gel.
Değil mi?
He.
Bakayım.
Ha.
Evet.
İyi çıktık tabi. Ben şöyle çekeyim dur. Ha? En azından yüzüm şeyle görünmesin. Ben doğrayayım limonu sen çekende.
Yok ben doğrarım.
Doğru mu?
Elim bulaşık.
Öyle işte arkadaşlar, biraz vakit geçirdik. Biraz durduk. İşte azıcık be- bebek sevmeye gittik. Öyle derken köydeki günümüz de bu kadar bitti. Yarın işbaşı var yine. Pazartesi. Yani bir gün önceden içime tasa çöküyor nasıl gidilecek diye. Yarın çalışılacak. Hafta sonu dinleniyor ya. Pazartesi açılışta biraz zor oluyor. Öyle işte.
Ne yapacağım? Öyle böyle hayat bir şekilde devam edecek işte anne.
Yani hayat bir şekilde geçiyor.
Ömür geçiyor.
Bundan sonra video da artık eklendi. İki aydır çekmiyordum.
Aynen, bundan sonra videolarını çekin.
Bundan sonra video da çekeceğim. Yani bir tane daha eklenmiş oldu, bir iş daha. Bundan sonra iş çalışları falan çeksem aslında da Yusuf durutmuyor beni yollarda. Durutsa?
Yollarda ondan çekemen ki zor.
He. Yusuf durutsa nasıl çekerim? İyi olur da.
Onu babasıyla anne bazı gönderdiğin zaman giderken çekiyor.
Gönderince bazen kendim çekeyim bakın bizim oraları, mahallemizi hiç çekmedim daha oraları.
E, mahallemizde hiç çekmedin yeni evi.
Yani ben pek dışarılarda video çekmiyorum arkadaşlar.
Oralara.
Hani bilmiyorum nedendir ama kendi başımayken ya da böyle bir ev ortamına gittiğimde çekiyorum. Dün Cansugil'e gittik, oraya bazıları yazmış. Buraya hiç gitmedin, gitmediniz galiba, ilk defa gidiyorsunuz falan diye. Hiç video çekmiyoruz ya orada. Ben orada ilk defa video çektim. Bilmiyorum nedendir ama orada ne hiç çekmedim ben daha.
Çekmedim. Cansu çekiyor.
Çünkü orada onlar da çekiyorlar. Cansu çekiyor, işte evdekiler çekiyorlar. Bir kere de ben çekmek hani istemedim hiçbir zaman.
He.
Ee, hani birkaç kişi yazdı, sen oraya hiç gitmiyorsun, ilk defa gidiyorsun, işte eşin hiç gitmiyor diye. Biz gidiyoruz ama video çekmiyoruz orada. Eşim de gider de eşim pek bir videoda görünmek istemiyor niyeyse. İnşallah ilerleyen zamanlarda onu da göstereceğiz.
İnşallah o da görünecek o zaman.
Dediydi zaten e, şey yapan diye. Biraz kanal ilerlesin, kanalın açılsın, ben de çıkacağım dediydi.
Kanalın açılınca çıkacağım dedi ya.
He, tanışma videoları falan çekeriz inşallah bundan sonra da. Böyle güzel videolar soru cevap gibi çek.
Aynen.
Havada uçarak onların işini
Başladın mı?
Başladım.
bitireyim.
Ezan okundu, giriştim işte, ne yapayım?
Arkadaşlar ezan okundu. Babam hala gelmedi. Aradık şimdi. İşte on on beş dakikaya ancak gelirim dedi. Sıra çokmuş. Vallahi yemeksiz kaldık. Karnım yaz <laughs> acıktan. Elmayla ekmek yiyor. Allah'ım vay kuzum pek acıktı. Akşama kadar dayanamadı. Annem de bekliyor bakalım burada.
Ben de babanı bekliyorum. Bir yudum su içtik, orucumuzu açtık. Şimdi bekliyor. Biraz sonra gelir inşallah. Ne yapacağım?
He. <laughs> Vay karnım vay. Sofrayı serdik. Şalgam suyumuzu suyumuzu koyduk. Babam şalgam suyunu çok sever arkadaşlar. Bilmiyorum siz içer misiniz? Biz çok severiz. Her oruçta alıyor ne?
Hmm.
Her oruçta dört mü bitirir?
Oruçtan önce de aldı babam babam.
Dört mü bitiriyor? Beş mi bitirir her oruçta ne?
Ama bu eşkiymiş. Acısı daha iyi oluyor.
Acısı iyi olmaz oğlum acısı.
Acılı değil esnaf bu. Acısı midenle deliyor ablam.
Boğazımızı yakıyor acısı.
Ben acıyı daha çok seviyorum.
Acısı zararlı.
Her oruçta babam dört beş bidon bitirir bundan beş litreyle. Akşam da içiyor. Ondan sonra yemekten sonra içiyor. Yemeğin yanında da çok seviyor. Yani içecek başka içecek sevmez.
Abla biz bundan bir tane aldık.
Ne yaptı?
İçtik. Az bir şey kaldı dibinde. Babam gitti iki patlak daha aldı yerde içeri.
Ha, daha var mı?
Bir tane daha var.
Bir daha var.
Değil mi?
Bunu içtikten sonra da öbürünü açacağız.
Evimizin içi çok gürültülü. Her tarafta telefon çalışıyor, televizyon çalışıyor. <laughs> Vay kanım vay. Nasıl acıktı dayanamadı. Yine iyi tutuyor orucunu neyim vallahi.
Ali aynen dayanıyor.
Allah kabul etsin.
Altısını da tuttum.
Ve altısında tuttu. Bu, bu yaşta tutmazsan ileride zaten şey olmaz. Canı istemez. En azından şimdiden tutsun ki alışsın.
Ağaç yaşkan eğilir canım tabi.
O pompa
Evet. <laughs> Söyle bakalım ne diyorsun?
Ağaç yaşkan eğilir. Şimdi tuttu mu ileride büyüdüğü zaman zorlanmayacak inşallah.
Geçen sene de tuttu ne?
Geçen sene de on yedi gün tuttu.
Bak maşallah Allah esirgesin.
Bu sene de daha çok tutacak.
Geçen sene de hep tutardı da aslında.
O zaman da ben kıyamadım, gidirdim.
Şey kıyamadın sen şey yap.
Küçük diye he. Geçen sene de dokuz yaşını bitiriyordu işte, on yaşına giriyordu. Aslında kıyılması lazım da.
Yani.
Yine de küçük oldu mu insan kıyamıyor. Evlat işte, başka bir şey benzemiyor.
Birazdan yemeğimiz gelince çekeriz umarım. Çekebilir miyik diyorsun anne?
Şekerik çekerik inşallah gelirse.
<laughs> Değil mi? İnşallah.